Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Kendimize yeni oyuncak aldık. Onun açılışını sizinle beraber yapacağız şimdi. Ceylin bay bay yap.
Bay bay.
Tamam. Açalım bakalım. Şöyle bir
Ya.
dondurma arabası, dondurma dükkanı aldık.
Hadi açalım.
Açalım bakalım.
Dur Ceylin. Açalım.
Evet, Ceylin çok heyecanlı.
Dur.
Açamadın mı?
Açtım. Şurası açılmadı. Hı. Evet, çok güzel. Oh, doğru. Şimdi bunu çıkartalım. Bekle Ceylin. Şunu şöyle yapsak daha iyi olur.
Bence de.
Hani bu buraya bağlı galiba.
Bakayım. Şunu tut bir.
Ha. Ay çok tatlı. Dur şunu alalım. Hadi bakalım. Dur şimdi onlar çıkmıyor. Dur şöyle yapalım. Bekle. Bunu da açalım. Bu açılmıyor. Dur bekle diyelim. Hı. Ay dondurmalar çıktı. Şimdi böyle koyalım arkadaşlar. Dur Ceylin'ciğim.
İstersen önce çubuğunu tak.
Tamam şunu zaten yapacağız. Bekle.
Tamam, düşsün onlar. Koyduktan sonra tekrar üstüne koyarsın.
Bir şey olmaz. Dur takalım onu. Dur takalım. Hop taktık. İşte dondurma arabamız böyle.
Pil yeri var mıymış onun?
Dur bakalım.
Kutusunda.
Pil yeri var evet. Şu altında.
Bakayım. Dur.
Aa şurası çalışıyor mu? Düğmesi de var şurada, açılıyormuş.
Ona pil takalım.
Evet pil takalım.
Şimdi açalım düğmesini.
Evet açalım.
Pillerimizi taktık.
Açıldı. Evet pastamızda bir sürü dondurma var. Yani burada bir tane pembe ve mavi külahlı bir dondurmamız var. Tamam. Hayır. Bir tane alsan yeter. Al. Tamam.
Şöyle takalım bunu. Mama. Evet, mama. Şunu da koyalım hemen. Burada da mavi bir dondurmamız var. Külahlı da pembe. Dur. Mama. Şimdi bir tane de turuncu dondurmamız var ayıcıklı. Mama. Tamam. Mama. Al bunu. Mama. Bir de yeşil bir dondurmamız var. Mama. Al tamam. Mama. Bu da kırmızı bir çilekli dondurma. O da Ceylin'in elindeki elmalı.
Ben o zaman bir tane pembe külahlı dondurmanı alırım.
Tamam. O zaman evet, pembe külahlı.
Pembe külahlı.
Tamam, onu vereyim. Al.
Sen tanıtmaya devam et.
Tamam. Altta iki tane pastamız ve iki tane dondurmalarımız var.
Şöyle gösterelim yakından.
Burada da evet gösterelim. Böyle önü, arkası, yanları.
Evet. Süper. Şunlar neymiş peki?
Neyler bunlar mı?
Evet.
Bunlar böyle şeker işte.
Şekere benziyor. Topi top değil mi?
Böyle topu tap gibi bir şeker. Böyle pembe elmalı bu. Bunu da koyalım. Evet. Bu da böyle yeşil ayıcıklı elmalı bir böyle tatlı bir şeker.
Bunu vereyim. Dondurmalarınız harika efendim.
Evet. Harika. Bir de
Git ablanın yanına sen de hadi.
ay dur, çıkmadı bu. Bunu çıkartalım.
Çıkmıyorsa bu tarafa döndür göster istersen. Ha.
Aldık. Böyle ayıcıklı. Bu da yaban mersini galiba.
Ayıcıklı. Galiba çok güzel.
Evet. Yaban mersinliler güzel oluyor. Şimdi bu tarafa dönelim. Bu da ayıcıklı ve böyle çilekli bir dondurma. Al. Aa pardon, bu da çilekli.
Evet.
Neyse, bu da pembe bir dondurma. Ay bak bir şeker işte. Bu da turuncu elmalı bir şeker.
Elma şeklinde. Evet. Güzel kız.
Evet, elma şeklinde.
Evet. Hi.
Altta da böyle pastalarımız falan var işte. Çilekli pasta. Sonra böyle bu neymiş? Bu da bir meyveli. Bunlar da böyle dondurma. Kırmızı ve turuncu galiba.
Tamam. Biz oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim.
Böyle. Şemsiyesi de var.
Evet. Şimdi biz videoyu kapatalım.
Şimdi kim dondurma ister?
Arkadaşlara el sallayalım.
Evet.
Biz kaldığımız yerden devam edelim.
Sen de bu taraf.
Ceylin el salla. Ceylin el salla.
Salla. Bay bay ya.
Bay bay ya.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.